Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hacer, Hacer'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli takipçilerim.
Şuna bak.
E at şuraya, şuraya at. Karışık şeyleri düdüklüye koyalım.
Düdüklü mü anne?
Ee, düdüklüye mi yoksa düdüklüye mi?
Düdük düdük.
<laughs> Düdük düdük. <laughs> Elini kestirme. Bugün de ben e, şöyle bir yemek videosu çekelim dedik. Eylül'le Eylül de bana yardım ediyor. Ben patatesi soydum. Anne ben de yapayım dedi. Dün e, videoda hoşuna gitti yapmak. Ondan bir yemek videosu yapalım dedik. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür elhamdülillah iyiyiz kıymetli takipçilerim. Dışarısı sıcak, biraz poyraz esiyor. Sabahla şöyle başla, baş, lafın ortasından başlayayım arkadaşlar. Sabahla kalktım. Ondan e, biraz çamaşır vardı. Makinemi çalıştırdım. Ondan bulaşık makinesinde şeyleri boşalttım arkadaşlar. Tabağı ne şey yaptım, bardağı ne. Yavaş dikkat et bak.
Tamam.
Bıçak keskin. Tamam.
Tamam anne.
Onları iyileştirdim.
Ay.
Bir çay koydum. Çocuklar bir ekmek aldı geldi. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Öyle yani. Günlük ev rutin işleri, halleri diye hesap işleri yani.
Ay.
Yavaş. Öyle küçücük küçücük gitme ama anne.
Tamam anne. Küçük.
Yani. O da bayağı olduydu. Geçen alışveriş yaptığımda bir tavuk aldıydım. Kıymetli takipçilerim, buzluktan çıkardım. Görüyorsunuz. Onda buzluktan çıkardım. Akşamdan çıkardıydım. Bugün çocuklar acıktık dedi. Yemeğimde bir e, yoğurt çorbası vardı. Şahin ben görünüyor mu?
Anne.
Heh. Yoğurt çorbamız var. Var arkadaşlar. Kim ki?
Bugün anne.
Şa Talha! Oğlum kapımızı yiyor. Rüzgardan açılıp açılıp vuruyor.
Hı hı. Anne bugün sofrada bende.
He?
Bugün sofrada benden haberin olsun sen kuma.
Aa, ablalar bugün sofrayı da Eylül kuracak. Video ama sen başlatmadın.
Anne ben utanıyorum.
<laughs> Eylül utanıyor. <laughs> Ama yaparken utanma kızım. Ne var sanki? <laughs> Bir tane e, takipçim yazmış arkadaşlar. Çocuklar, oğlanlar utanıyor kız konuşsun diye. Ama konuşmuyor. <laughs>
Hı.
Onlar seni izliyor, severek izliyor. Ayağıma da çorap giymedim arkadaşlar. Yaz günü, kışın çorabına da yattığım gün oldu. Biraz kansızlığım vardı.
Ha?
Var yani. Şimdi de çorap giymeyeyim ha. Küçültme fazla.
Tamam, hadi koy.
Ha?
Sen başla.
Ben de mi başlayayım? Ben seni bekliyorum. Ben sana bakıyorum. Bıraktım. Ellerini yıkadın mıydı?
Hı hı.
He?
Hı hı.
İyi bari. Ben de bunu şey yapayım. Fırın mı düdüklü mü?
Düdüklü.
Düdüklü. Talha!
Televizyon kapatsın.
Tal Talha! Oğlum televizyon boş boşuna şey etmesin. Orada da ses yapma. Gel. Orada adamlar var oğlum. Baş sağlığına burada çadır var arkadaşlar. Ses yapma Talha, gel buraya oğlum. Sabah beni susuyordu kuşlar şey. Başladılar yine. Arkadaşlar fazla video yapamıyorum ben. Yani uzun bir video yapamıyorum. yirmi geçti mi telefonum yüklemiyor. Geçenki videom geç oğlum.
Gel.
Geç. Ne var sanki? Utanıyor. Hepsi utanıyor. Geçen üç gün boyunca uğraştım. Dördüncü gün ne yükledi?
Hop. Heh, oluyor. Dur şunu ortadan alayım.
He? Yap. Kapıyı ört da kuşlarımızın sesi gelmesin. Poyraz mı yirmi esiyor. Gidiyor. Ne oldu?
Bir şey yapayım.
Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Videom. Bahçe şey diyeceğim arkadaşlar. Stil dikeceğim. Biraz şey yapsın. Ortalık serinlesin. Yani güneş yapsın. Bir bahçemi sulayayım. Pırasa stil aldım. Bunda onu dikeceğim arkadaşlar. Yeri de belli.
Sizlerin bahçesi nasıl, iyi mi? Yavaş yavaş şey çiçek açmış. Salatalık şey.
Evet.
He, kabakta da açmış hem de.
Ee, akşam iyi suladın mı?
Hı hı.
Bir bölüm.
Şahin bahçemi ne suluyor? Ne zaman gideceğim Şahin Kur'an kursuna?
Ayın yedisinde.
Temmuz'un yedisinde mi?
Hı hı.
Dua edin arkadaşlar. Çocuklarıma çok çok bol bol dua edin. Ben de sizlere edeyim. Bura kurs mu iyiydi? Ora mı iyi Şahin? Ora şeyi iyi.
Fark etmez.
He?
Fark etmez.
Fark etmez. Allah razı olsun hocalarımızdan. Hepsinden tek tek emeklerinden. Bakın arkadaşlar şöyle karışık yapıyor. Elini kestirme oldu mu anneciğim?
Hı hı.
Hı? Şöyle yaklaştır da Eylül'e bir baksınlar be. Kaç dakika oldu Şahin? He?
Yedi.
Hmm.
Şunlar şurada dursun, biraz sonra doğrayayım.
Bence fırın.
Hı hı.
Hı hı.
Fırın mı? <laughs>
Ama sorun.
Olmaz.
Hı. Ben düdüklü de pişti mi? Şey yapıyorum. Onları ekliyorum, tavuğuna karıştırıyorum, çok güzel oluyor.
Hmm. Hala yere oturdum kıymetli takipçilerim. Biraz bacaklarımı böyle ayırıyorum. Yani masada da gıcırdıyor. Yere de oturunca böyle oturabiliyorum. Yani hiç oturamıyordum ben yerde. Bir sene ben yerde oturamadım arkadaşlar. Sehpayı koydum. Masa yokken. Sehpamı koydum önümde yedim. Çocuklar da yerde yedi. Biliyorum, ben de biliyorum oturma şeklim kötü ama masada da gıcırdıyor. Mutfakta karanlık oluyor diyorsunuz.
Bir de buraya atıldık.
Evet.
İçeride kuşlar var.
Evet. <laughs> Dışarıda da sıcak.
Bak. Aa, aa, anne. Bugün bakmayı e,
Hı. Şöyle beri, beri gel de şu elini kestiğini görsünler.
İl, iyilenecek.
Görünüyor mu? Hı. Eylül de böyle şey yapıyor.
Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, kırmızı biber, şöyle tuz, düdüklü, Eylül düdüklü de istedi. Şöyle Eylül'ün doğradığı patatesler görüyorsunuz. Şöyle ellerimi de güzelce yıkadıydım. Şöyle. Hala daha hiçbir mangal yapmadım kıymetli takipçilerim. Hiç dışarıda bir oturup da mangal yapmadım. Fırına sürerim. Ondan sonra iki patates. Ondan iki üç patates. Sonra tavuğu parçalarım. Böyle yaparım arkadaşlar ya da fırına sürerim. Şöyle bismillah. Göster. Şey.
Ya patates çok mu oldu?
Anca. İşte yağ döktük mü on beş dakikada pişer. Patatesi de ufaltmışsın Eylül.
Ya ben, ben öyle yapıyorum.
Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, su ne dökmeyeceğim. Birazcık yağ, tuz, kırmızı biber böyle yaptım arkadaşlar. Görüşürüz birazdan. Evet kıymetli takipçilerim.
Daha kaşık getir.
Yemeğimiz pişti. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle soframızda Eylül bugün ben hazırlayacağım dedi. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonum e, fazla e, şey yapmıyor. Yani zorlanıyor telefonum. O yüzden bugün de böyle olsun yani videolarım. Videom yani. Sıcak kızım. Şöyle tabağa gel tut, ben de koyayım. Gel gel. Gel Talham, Talham gel. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Getir. Kaseyi unutmuşsun mu ben? Dur getireyim. Şahin neredesin oğlum? Getir oğlum.
Bir kaşık daha var.
Dur. Koyacağım anneciğim, dur. Hı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle herkesin kendi tabağı. Tuzunu kıt ettim. Ben tuzsuz yiyorum. Yani fazla tuzlu yemiyorum. Herkes tabağına atsın. Ben bir kase getireyim mutfaktan.
Sen içmiyor musun Şahin?
Yok ben şu.
Niye? Güzelce çorba. Koy Eylül'ün yanına da. Getir. Yaklaştır onu. Heh. Şöyle yoğurt çorbası. Yemeğinizi yiyin de bahçeye geçeceğim ben, yiyin. Bismillah. Ekmek getirmediniz mi? Haydi bakalım. Kendiniz bilirsiniz. Sonra da yine acıktık diyorsunuz. Şöyle herkesin kendi tabağı arkadaşlar. Düdüklüde e, tavuklu patates. Böyle görüyorsunuz. Kıymetli takipçilerim. Nasip olan buyursun gelsin arkadaşlar. Nasip. Bismillah. Afiyet olsun size. Neyse arkadaşlar, birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şöyle bahçemdeyim. Sizlere bahçemi göstereyim. Sulayıyorum arkadaşlar. Şöyle biberlerimi ne? Salatalığımı suladım. Bakın çiçekleri neye açtı. Görüyorsunuz. Ne oldu? Eylül'de çekirdek çitler. Kızım dışarı çıkma. Dışarıda insan var. Şşt, tükürme öyle. Bir kova alın. Kenara çitlen. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Suladım. Şurada da biliyorsun, ee, görüyorsunuz, biliyorsunuz diyorum. Dedim birden. E, çadır var. Dışarıda bas sağlığına gelen insanlar var. Böyle görüyorsunuz. Kabağımı ne? Böyle. Şöyle bir de dışarıyı göstereyim sizlere. Böyle.
<clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar. Yalan dünya. Yine giriyor, yine giriyor, çıkıyor, yıkıyor, yerleştiriyor. Öyle yani. Mevlam kimsenin yuvasıyla, eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla kimseyi sınamasın. Çok zor yani. Geçenki diktiğim stil arkadaşlar, biber stili. Biberlerim de çiçek açmaya başladı. Şuraya da diktim arkadaşlar. Şurada e, pırasayı dikeceğim. Burayı da sulayayım. Pırasa olacak arkadaşlar. Salatalığım. Görüyorsunuz. <clears throat> Neyse kıymetli takipçilerim, bugünlük videom böyle oldu. İnşallah severek izlersiniz. Çünkü ben fazla e, dediğim gibi fazla video yapamıyorum. Telefonum yani şey yapmıyor. Zor oluyor yani. Bizi izlediğiniz için Allah razı olsun. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.